Kervan Kavşağı Düzce girişinde meydana gelen olayda Çıkmaz Sokağa giren İsmail Veziroğlu isimli yaşlı adam araç içinde kalp krizi geçirerek fenalaştı. Araçta bulunan diğer yolcular tarafından araçtan indirilen ve güvenli bir yere çekilen yaşlı adama çevrede bulunanlar da yardıma koştu. Bu sırada aynı sokakta bulunan bir otelde resepsiyon görevlisi olarak çalışan, aynı zamanda da anestezi bölümünden yeni mezun olan, paramedik eğitimine devam ederken atamasını bekleyen Melisa Yalçın isimli genç kız yaşlı adama müdahale etti. Kalp krizi geçiren İsmail Veziroğlu isimli yaşlı adama 20 dakikadan fazla bir süre kalp masajı ile suni teneffüs yapan genç kız, kalbi duran ve nefes alamayan yaşlı adamın hayata dönmesini sağladı. Olay anını anlatan Melisa Yalçın şöyle konuştu.
Merhaba, benim adım Melisa Yalçın. Bu sene anestezi bölümünden mezun oldum. Paramedik eğitim devam ediyor hala. Benim hava almak için ben dışarı çıkmıştım. O sırada müdürümüz, otelin müdürü Melisa hani koş adama bir şey oldu dedi. Arkamı döndüm, birini taşıdıklarını gördüm. Hemen o tarafa doğru koştum. Ondan sonra gittiğim zaman bu şekilde adama müdahale etmeye çalışıyorlardı. Hemen gittim, kalbini ve solunumunu dinledim. Yoktu. Hemen kalp masajına başladım. 32'den kalp masajı yapmaya başladım. 30 turdan sonra 2 suni solunum verdim hastaya. Ama 5 turu tamamladıktan sonra bulgularını kontrol ettim. Kalp atışları geri geldi. Nabzı düzeldi. Koma pozisyonunu alıp ambulansı beklemeye başladık. Ambulansı beklerken nabzı yavaş yavaş gitmeye başladı. Sonra tekrar nabız gitti. Hemen çevirdik. Tekrar kalp masajı yapmaya başladık. Ondan sonra o sırada ambulans geldi. Sağlık ekiplerini arkadaşlara teslim ettim. Suite Otel'de resepsiyonistlik yapıyorum.
Resepsiyon.
Herkese söylemek istediğim tek şey bizim en büyük sorunumuz cehalet. İnsanların bilgisiz olması. Bence herkes ilk yardım bilgisi almalı. Çünkü herkesin başına gelebilecek bir olaydı. Yaşıtlarım için de sağlık mezunu arkadaşlarım için de soğukkanlı olmak ve öğrendiği şeyleri hatırlasınlar.
Melisa Yalçın'ın hayata döndürdüğü ve bir an olsun yanından ayrılmadığı İsmail Veziroğlu, olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İsmail Veziroğlu'nun yoğun bakımda tedavisi devam ederken anjiyo olması gerektiği öğrenildi. Diğer taraftan İsmail Veziroğlu isimli yaşlı adamın fenalaşarak araçtan indirilme anları ve Melisa Yalçın'ın yaşlı adamı hayata döndürmek için verdiği mücadele çevrede bulunan bir işyerinin güvenlik kamerasına yansıdı.